Kendimize ev yaptıracaktık. Ama ondan sonra bir baktım oğlum yok yanımda. Ben de gittim. Şarkıya gittim. Ondan sonra kim gelir diye baktım. Hiç kimse gelmedi. Oğlumun telefonu da yok. Çocuğun yerini hiç bilmiyordum. Da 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 da. Ya bir şuraya gidiyorum, bir şuraya gidiyorum. Yok yani nerede olduğunu ben de bilmiyorum ya. Ben de şarkı yerine gidiyorum, şarkı çalacağım. Dedim. Bir arkama baktım. Çocuğum orada. Orada bir şey gördüm. Oraya gitmeliydim. Baba, dede, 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 le, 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 le. Öğretmenim oraya bir şey girdi. Evladım ne girdi oraya? Hiçbir şey yok. Ya bu çocuk nerede ya? Oğlum! Ne oluyor orada? Neyse ya. Allah Allah. Cereme, sereme, vaseko, lev. Ah. Tamam. Çocuklar, ne var? Bu kağıdı kim yere attı? Kim? Öğretmenim benim burada. Bakın çocuklar, kız ne kadar iyi. Kağıdını yere atmıyor. Kızım tahtaya. Buradan gelmiş o yüzden sen. Sen de tahtaya. Elinde. Oğlum bu okula getirmek yasak. Çık tahtaya. Benim asabımı bozmayın kardeşim. Öğretmenim siz bozuyorsunuz ama neyse sıkıntısı yok. Ne? Sen ne dedin? Atıldın sınıftan git. Gel seni müdüre götüreceğim. Müdür. Nasıl mutfakta?
Burası da şarkı yeriydi. Müdür Bey burada. Müdür Bey. Bu çocuk. Müdür Bey, bu öğretmen bana çok kızıyor. Oğlum, adamın asabını bozmayın ikililer. Öğretmen, sen de sınıftan atılırsın ha. Allah Allah. Müdür Bey, benimle ne alakası var? Onunla alakalı. Bana bir daha müdürüm dersen sınıftan atılıyorsun. Müdürüm, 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 müdürüm. Atıldın. Git. Peki hocam. Hiç atılır mı ya? Hiç atılır mı? Aa! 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 Bu ne kostüm yeri geldi bana. Çok canım acıyor. Aa! Ne oluyor ya? Öğretmenim. Ya. Aa, kim yapıyor? Ne oluyor? Of, of, of. Ben ne yapıyorum böyle ya? Aa, başım dönüyor. La, bana oluyor. Kafam dönüyor. Bu halde kafam bile süremez.
Put your hands in the air if you want to put your
Neyse ya. Çocuğum öğretmenin delirmiş. Oraya buraya çarpıyor. Havuza girmiş resmen ya. Müdürüm haklısınız. Geç sınıfına. Şimdi ben sizin öğretmeniniz olacağım. Hadi geçin. Geç. Müdürüm. Hadi bakalım. Ay. Neyse. Şöyle oturayım. Müdür de gelmedi ya. Şimdi çocuklar bu B, A, C, D. Anladınız mı? Anladık öğretmenim. Anladık öğretmenim. Çocuklar
Put
Dıt dıt dıt. Sevgili öğrencilerimiz, iyi tatiller. Çocuklar, hadi kantin kantin. Emir Alp, beni bekle Emir Alp. Emir Alp, nereye gidiyorsun? Başımı döndürdün. Emir Alp, kantin kantin ne kız arkadaşı kız arkadaşı. Tamam, geliyorum ya. O beslenme yemekler bitince. Emir Alp, nereye gidiyorsun ya? Tek katlı okul. Al su içiyorum. Emir Alp. Al kantin. Emir Alp. Emir Alp, ne alacaksın? Hadi beraber al. Siz ne alacaktınız Emir Bey? Ben Emir Alp'in ne yediğinden yiyebilirim. Ben bir tane pizza alayım, bir de hamburger, bir de kola. Lira tutmuştu. 50 TL efendim. Abla, yarın ödesek olur mu? Çocuklar, yarına kadar hakkınız var. Getirdiniz getirmediniz, yoksa size bir daha yemek vermem. Tamam, yarın getireceğiz. Hadi Emir Alp, gidelim. Tamam Emir Alp, hadi otur. Emir Alp, nasılsın? Sen İbrahim abiyi tanıyor musun? Hani bir kuaförcü. Evet tanıyorum ama sen nereden biliyorsun? Burada siyah bir otobüs var mı? Evet var. O İbrahim abimin üstünde ev var ya Emir Alp. Onun üstündeki ev bizim evimiz, biliyor musun? Aa, bizim ev kaçıncı kattı bu arada? Üçüncü kat. Bir kat daha çıksan bizim kata ulaşırsın. Hadi gidelim. Emir Alp, biz nasıl arkadaşız ya? Hadi Emir Alp. Şimdi çocuklar. Oturun, oturun, oturun. Şimdi çocuklar, size bir fotokopi vereceğim. Onları yapın, tamam mı? Defterde, yani matematik defterlerine.
7, 8, 9. 9'a kadar yapıyorsunuz. Tamam mı çocuklar? Hatta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9'a kadar. Bir yapın. Bir yaptığınız zaman 2. Ondan sonra 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9'a kadar. Hadi çocuklar. Süreniz bol. Ama maalesef zil çalabilir. Bitirenler çıkabilir. Şöyle hızlı yapayım. Öğretmenim benim bitti, 9'a kadar yaptım. Kesin çok hızlısın. Gel okuma yapalım seninle. Ne kadar hızlı yapıyorsan o kadar okumayı hızlı yap. Yani bu ay pardon. Bu Ela, bu Lale, al, al, Ela, al. Ela, Lale, al, Ece, al, aldın. Yeter yani. Öğretmenim okul kesin. Notlar sana kurban olsun. Bütün nottan 100 100 100. Hadi geç yerine. Oğlum ne dedi bana öğretmen yani ya. <laughs> Emir Kesik, okuman azalırsa maalesef bir puan kıracağız. Ulan senin gibi öğretmen olmaz olsun. Bizim ne yapacağız? Kafam dönüyor ya. Bir 8, 8, 8, 38, 8 artı 8, 38, 6, 6, 36. Dur okuyacağım. 6 artı 6, 6 artı 6 kere 6, 36. Babamın bıyığı yolda kaldı. Çöpçü aldı götürdü. Babam bıyıksız kaldı. <laughs> Şimdi dalga geçiyor. <laughs> Birisi gerçekten dalga geçiyor. <laughs> Oğlum çok güldük. Şöyle şöyle. Heh. Şimdi çocuklar derse geçiyoruz. Tamam. Emir Alp nereye gidiyorsun ya? Müzik mi çalak? Tamam. Hadi. Evet ben şarkı söyleyeyim. Sen yanımda vardın. Uzaylarda gezdin. Beni unutmadın.
Popomun altında bir tane koltuk olmasa zaten otururum. Şimdi şarkı geliyor arkadaşlar. Zıbrak, bir şey, zıbrak, bir şey, yolu yolu şey, o zaman da benim şey, o zaman da benim şey, wow, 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 şey, my, wow, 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 zaman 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 oh, bana mesela içini başına durmadan. Geldin yanıma gittin, geldin yanıma gittin. Emiz ne tao? Kalk ya. Şimdi biz gidiyoruz, yorulduk arkadaşlar. Evet, kalk. Zil de çaldı. Heh. Ay nereye oturuyor? Evet geç. Çocuklar ben geldim. Otur. Otur otur. Şimdi çocuklar bazı kopya çeken arkadaşlarımız varmış. Onu bir gün gördüm. Kim o? O Hümeyra. Hümeyra Tanrısever. Niye çok gülüyorsun? Çok komik bir şey yapmıyor. Ben gülmüyorum. Ben şu an gülmüyorum. Çakarım tokatı, gelirim tokatı. <laughs> Sınıftan atıldı. Hadi git git git. Arkadaşlar bu sezonun gelmesini istiyorsanız abone olun. Bildirim açın. Bir de like atın. Bunları yaptıysanız hadi o zaman görüşürüz. Bu arada güzel mi? Arkadaşlar sizin için resmen çok durdurdum. Anneme şey yüklettirdim. Benim tabletimde bir durdurma şeyi var. O şeyde olmuyordu. Durdurulmuyordu video. Bunu yüklettim sizin için. Hadi görüşürüz. Ben daha bu videoyu izleyeceğim. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
40 yıllık evli onlar. Onların arası
Pardon arkadaşlar.